Arkadaşlar bu ısıtıcılardan belki görmüşsünüzdür. Dışarıda satılıyor bunlar. Böyle bir paket çıkıyor içinden. Bildiğim poşet çay gibi aslında. Bu bir on dakika sonra ısınmaya başlıyor. Peki nasıl oluyor bu? Bu paketi bir açacağım arkadaşlar. Şöylecene döküyorum. Sıcaklık ne halime gelmiş? kırk iki nokta dokuz. Bir paket daha açıyorum. İçerisine döküyorum. Kapağını kapatıyorum. Hemen diğer bir kaba hiç vakit kaybetmeden bir tane daha açıyorum. Onu da döktüm. Ve tepkime başladı, değil mi? Şimdi bunun içerisine oksijen basacağım ve aynı eşit sürede hangisi daha hızlı ısınıyor onu bir göreceğim. Basıyorum. Şimdi bakıyoruz. Hangisi kaç derece? otuz yedi buçuk derece. altmış nokta sekiz. Oksijen ne yaptı biliyor musunuz?